Herkese selam değerli haber severler. on dört Mayıs seçimlerinde elli artı biri tamamlayamayan adaylar ikinci tura kalmıştı. Kimi parti genel başkanları tarafsız kaldıklarını açıklarken, kimisi de destek verdikleri adayları açıkladılar. Bu haberimize konu olan parti genel başkanı ise ikinci turda Cumhurbaşkanı adayları arasında Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıkladı. O kişi Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek. Perinçek yaptığı açıklamada şunları söyledi. Cumhurbaşkanı adaylarından Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, A B D'nin ve İsrail'in Türkiye'yi hedef alan projesinde alet rolünü üstlenmiştir. Bu kapsamda P K K ve FETÖ terör örgütleriyle açıkça işbirliği yapmaktadır. Küresel merkezlerden yönetilen bölücü ve yobaz örgütleri C H P listelerinden meclise taşımıştır. Kılıçdaroğlu, milli devleti ve Türk ordusunu tasfiye, küresel finans merkezlerine kölelik, kültürel çürüme, on beş on altı Temmuz'un intikamını alma ve kaos programının adayıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ise düşmanla dost arasındaki denge siyasetine ve ekonomide Batı denetimindeki yapılanmalarına karşın emperyalist planların hedefindedir. Bu bağlamda Türkiye cephesindedir, dedi. İki seçenek karşısında tarafsız kalmanın emperyalist plana hizmet edeceğini vurgulayan Perinçek, güçlü devlet üreten millet hedefine ilerleme stratejisinin yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç durağındayız. İki seçenekli seçim koşulunda halkımızı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeye çağırıyoruz. Vatan Partisi yirmi dokuz Mayıs sonrasındaki zorlu süreçte Tayyip Erdoğan yönetiminin bağımsızlık, vatan bütünlüğü, üretim ekonomisi, çağdaşlaşma ve milli devrimci kültür siyasetleri izlemesi ve yükselen Asya uygarlığının öncü konumlarına ilerlemesi için üreticilerin milli hükümeti hedefiyle yapıcı bir muhalefet yürütecektir ifadelerini kullandı. Peki siz Doğu Perinçek'in bu kararını doğru buluyor musunuz? Tarafsız haberler için abone olmayı unutmayın.